Arkadaşlar merhabalar. Atakum Gökdelenler bölgesindeyim. Ekranlarda gördüğünüz 1353 metrekareye sahip köşe başı bu arsayı satıyorum. Arsamız Alaçam Caddesi'ne ve Serhat Caddesi'ne cephe. Nişantaşı Caddesi'nin devamı olan Serhat Caddesi'ne cephe. Buradan 12 tane 3+1 daire çıkıyor. Alaçam Caddesi'nden 330 metrekarelik bir dükkan ve Serhat Caddesi'nden 300 metrekarelik ikinci bir dükkan yapabiliyoruz. Ticari değeri oldukça yüksek bir arsa. Bölge çok kaliteli. Gelişmesini hala devam ettiriyor. Şimdi bu arsayı daha detaylı olarak tanıyoruz. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Arsamız şu Sky Towers Başoğlu İnşaat yazan tabelanın olduğu alan. Şu binadan karşıdaki yapımı devam eden siteyle bulunduğum yer arasında 1353 metrekare, taksı 0.30, emsalı 1.20, 4 kat arkadaşlar. Şurası Alaçam Caddesi. Alaçam Caddesi'ne cephe. Karşıdaki Twin Towers. Hemen şu binalar Nu Teras. Yapımı devam eden şu inşaat Sky Towers. Tabelası bizim arsanın üzerinde. Burası Alaçam Caddesi. Alaçam Caddesi'ne cephe. Yine burada gökdelen kule var. Şu ileride de çevre yolu bağlantımız mevcut.
Şurada bir kavşak var. Genelde bu bölgenin Atakum'a inişi bu kavşaktan gerçekleşiyor. Şu karşıdaki villalar Defne sitesine ait arkadaşlar. Bu Alaçam Caddesi'ne cephe 330 metrekarelik bir iş yeri oluyor. Burası da Nişantaşı Caddesi'nin devamı, Serhat Caddesi olarak geçiyor. Bu cepheye de kottan 300 metrekare yaklaşık ikinci bir dükkan oluyor. Buradan da 12 tane 3+1 daire çıkıyor. Hemen karşıda Doğa Koleji var. Burası Gökdelenler bölgesi olarak geçiyor halk arasında. Şu yüksek katlı binaların arka tarafında da, yani bu bölgede de TED Koleji, Bahçeşehir Koleji vesaire diğer özel okullar mevcut. Aynı zamanda bu bölgeye özel okullar bölgesi de deniyor halk arasında. Arsamızın deniz manzarası da mevcut. Şöyle ezilmeden bir geçeyim arabaların arasından. Evet, burada köşe bir arsa. Bu bölgedeki arsalar ve evler çok pahalı arkadaşlar. Yani tanıtımlarımda da yapıyorum. Şu binalardan 2 milyonun altında şu anda daire alamazsınız, imkanı yok. 3+1'ler 2-2,5, 4+1'ler de 3 milyon civarında ticari değeri yüksek olan bir arsa. Yeni sahiplerine şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu iyi günler.